Bizlere verilmiş olan yepyeni bir günden daha merhaba hepinize. Hayat bazen zor gelir bizlere. Özellikle de geçmişteki elemler ve gelecekteki kaygıların gözlükleriyle baktığımızda. Oysa hayat muhteşem bir mucizedir aslında. Anda kalmayı başardığımızda kendi ruhumuzdaki güzelliklerin aslında bize yettiğini fark ederiz. Ve bize olumsuz duygular yaşatan, ağır gelen tüm anların aslında aynamızdaki yansımalar olduğunu anlarız. Çünkü etrafımızdaki herkes ve her şey bizi bize yansıtır aslında. Ben aynadaki bir çirkinliği değiştirmek için aynaya müdahale etmem. Oysa yaşadığım bütün olaylarda karşımdaki bütün insanlar benim aynalarımsa, değiştirmem gereken şey nedir? Onu fark etmem gerek. Ben kendimi değiştirdiğimde aynam değişir. Aynamdaki görüntüm bana tebessümle ya da farklı bir hüzünle bakar. Öyleyse aynalarımızı değiştirmek, onlara müdahale etmek yerine kendimizdeki güzellikleri keşfetmek ve kendimizi değiştirmek bizim elimizde. Bugün, bu hafta ve belki de bütün bir ömür boyunca kendi ruhumuzdaki güzellikleri aynalarda izleyebilmek arzusuyla. Sevgiyle ve huzurla kalın.